Selam arkadaşlar, bugün hastalıktan çıkma evresinde olan cildimi birazcık canlandıracağız. Dün ve ondan önceki gün iki gündür falan bir hastaneye gittim, <laughs> iğne vuruldum, serumlar, serumlar, serumlar. Kendime anca gelebildim. Doğum günümde mini etek giymemin bana yaşattığı durum budur dostlar. Hava soğuktu çünkü o gün. Neyse, değdi. Sabah nasıl uyandırıldığımı göstermek istiyorum. Sabah şöyle uyandırıldım. Böyle nokta atışı bir güne denk geldi ki o kadar yorgundum ki sabah bir uyandım böyle. Çiçekler kimden? Sevgili Feride, iyi ki doğdun. Yeni yaşında tüm hayallerinin gerçek olması dileğiyle seni seviyoruz. N Y X Professional Makeup ailen. Çok tatlı değiller mi? Geçen sene de doğum günümde bana kocaman balonlar, kocaman bir pasta ve mükemmel bir doğum günü yaşatmışlardı bana. Onu da buraya şuraya koyuyorum. Gerçekten bir aile gibi hissettiriyorlar. N Y X'e buradan çok çok teşekkür ederim. Artık şu yorgun ve bitkin Feride'yi toparlamaya geçiyorum. Mayıs ayındayız arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Ve hala yaz gelmedi. Geliyor bir gidiyor, bir geliyor bir gidiyor. Belki bu hava değişikliği de beni hasta etmiş olabilir diye düşünüyorum. Ben hemen etek giydiğim için hasta olduğumu düşünüyorum ama Mayıs ayında da hava bu kadar soğuk olmamalı. Fondöten kullanmayı düşünmüyorum. Concealer kullanacağım sadece. Göz altlarımızdaki şu yorgun bakışları alalım, yeterli. Kontür yapmıyorum. Direkt bronzer sürdüm. Gözlerimi birazcık açık ve kahve tonlarında şöyle bir şeyler mixleyeceğim. Çok mu oldu kız? Hangi rengi sürsem? Şu açık ton daha okey benim için şu an. <laughs> Yüzüme renk gelsin diye benim çaba. Böyle durumlarda bu arada ben allıklarımı şöyle ki fondötenimin ya da kullandığım concealer ne sürdüysem fırçayı ya da süngeri, bu süngerle biliyorsunuz concealer sürdüm. Şu şekilde cildimde eşitlemeyi seviyorum ya. Hızlıca sadece göz altlarıma pudra geçtim. Birazcık dipleri dursun. Onları süpüreceğiz sonra. <laughs> Maskaramı sürdüm. Göz altlarımı süpürdüm. <laughs> Şimdi yüzümü sabitliyorum. Sürdüğüme bakar mısınız gloss'u? O kadar beceriksiz sürdüm ki şu an. <laughs> Hallettik. Makyajım bitti. Çiçeğimi de alıyorum elime. Ve gidiyor. Bak çiçek gibi güzelleşiyor insan ya. Renkler yani süper. Çiçeğimi aldım. Gidiyorum ben. Görüşürüz. Siz de öptüm. Kendinize çok dikkat edin. Özellikle sağlığınıza dikkat edin. Çok kötü bir iki gün geçirdim. Hiçbirinizin geçirmesini istemem. Öptüm. Bay bay.